Ez cümle biraz daha zamana ihtiyacım var Nihat. Şu senetlerin vadesini uzatalım diyorum.
Olur. Uzatırız Ali Hikmet Bey. Sizi mi kıracağız? Ama bunun için zahmet etmeseydiniz buraya kadar. Aradığınızda söyleseydiniz.
Fena mı? Çayını içmiş oldum hiç değilse.
Başımın üstünde yeriniz var. Her zaman beklerim.
Bir daha gelişimde senetlerimi alırım ama. Hayırlı işler Nihat.
Teşekkür ederim.
Amma kibar davrandın adama. Sanki alacaklı oymuş gibi.
Bana borcu yok artık, değil mi?
Doğru. Yok. Ver bakalım şu senetleri.
Hepsi burada. Sizinki de iyi cesaret Hakan Bey.
O ne o?
Anladım Ali Hikmet zor durumda. Yani demem o ki biraz zor alırsınız siz bu parayı.
Göreceğiz. Ödeyecektir elbet. Benim vaktim var, bekle.
Gerçi değerli atları var. Siz daha iyi bilirsiniz. Ama oğlunun bile haberi yok ki durumdan satamıyor. Ya da oğlu sattırmıyor.
Sen dert etme. O atlar da elbet bir gün gelir gerçek sahibini bulur. Eyvallah.
Beyefendi siz beni duymuyorsunuz sanırım.
Yok, duyuyorum da biz ta nerelerden kalktık geldik.
Gerçekten atlarınız çok güzel.
Hoş gelmişsiniz. Teşekkür ederiz. İsterseniz oturun birer çayımızı için. Ama bu çiftlikte satılık at yok.
Para sorun değil Gökhan Bey. Konuşur görüşürüz.
Şuradaki iki duru sağlam, işimizi görür bizim. Neyse fiyatı veririz.
Beyefendi siz kimden ne duydunuz bilmiyorum ama bu çiftlikte satılık at yok.
Babanızla konuşsak.
Bu çiftlikte at denince söz benimdir. Bu atlar benim. Burada satılık at yok. Anladınız mı? Neden bu kadar uzatıyorsunuz?
Peki, siz bilirsiniz.
Şimdi düştünüz elime. O atlar da bana tıpış tıpış gelecek.
Bekir, sen beni tanımıyor musun? Neden bu tip adamlarla beni muhatap ediyorsun?
Beyim babanızın arkadaşı gönderdi dediler. Biz ne bilelim.
Kimin arkadaşı olursa olsun ya. Bu çiftlikte satılık at yok. Anladın mı?
Anladım beyim.